Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere geometrik diziyi anlatacağım. Derse başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz sizlerin desteğinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyorum. Öncelikle geometrik dizinin tanımıyla başlayalım. Diyor ki bana ardışık terimlerinin oranı sabit olan dizilere geometrik dizi denir. Buradaki önemli kelimeler ardışık terimler olması ve bunların oranlarının sabit olması. Şimdi aritmetik dizide nasıldı bakın, ardışık terimler vardı yine fakat oradaki farktı. Yani ardışık terimlerin arasındaki fark sabitti. Burada neymiş? Oran sabitmiş. Peki bakın bir A N dizisi ben buraya size yazmışım. Bu A N dizisinin terimlerini A bir, A iki, A üç diye yazmışız. Bak şimdi ardışık olacak diyorum. Ardışıksa ne yapacak bu? A ikiyi A bire bölecek. Büyük indisi küçük indisiye bölüyordu, unutmayın. A ikiyi neye bölüyor? A bire bölüyor. Peki A üçü neye bölecek? A ikiye. Bak büyük indisi küçük indisiye bölüyor. Buraya yazmamışım ama siz biliyorsunuz burada bir de ne var? A dört var. A dördü neye bölüyor? A üçe. Peki A N'den sonra kim var? A N artı bir var. A N artı bir yani bundan sonraki terimi de neye bölecektir? A N'e. Bunların hepsi bir sabit sayı eşit diyor. Ve işte bu sabit sayıda neymiş sevgili arkadaşlar? R ortak çarpanmış. Buradaki R sıfırdan farklı olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Artık bu orana ben ne diyecekmişim? Ortak çarpan. Bunu kafalarınıza yazın. Peki şimdi şu, şu e, hani ortak çarpanla ilgili şurada bir düzenleme yapalım beraberce. Şimdi ilk terimi yazıyorum A bir diye. Gençler şuraya bakmanızı istiyorum. Bak şununla şuraya arasındaki bağlantıya bakmanızı istiyorum. Buradan ben A iki için ne derim? A iki eşittir değil mi? A bir çarpı R'dir derim. Herkes kabul ediyor herhalde bunu değil mi? Ne yaptım? İçler dışlar çarpımı yaptım. Yani A iki gördüğüm yere ben ne yazabilirim? A bir çarpı R yazabilirim. Şimdi A üçe bakmanızı istiyorum. A üçün olduğu yere bakın. Bakın şununla bu. Şimdi siyahla yazıyorum bunu. A üç o zaman ne olacaktır? A iki çarpı R olacaktır. A ikiyi de ben ne yazmıştım? A bir çarpı R yazmıştım. O zaman ben buraya ne yazabilirim? A bir çarpı R çarpı R yazabilirim. O zaman burası ne olacaktır? A bir çarpı R kare olacaktır. Şimdi bunu söyledikten sonra sevgili arkadaşlar ne diyebiliriz biz? Bunu alıp buraya şu A üçün yerine yerleştirebiliriz. A üçün yerine ben ne yazacağım? A bir çarpı R kare. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Bakın A bir R üzeri bir. İkisinin toplamı şu indis, alttaki indisle R'nin kuvvetinin toplamı ikiyi veriyor. Alttaki indisle gene buradaki R'nin kuvvetinin toplamı neyi verecek bana? üçü verecek. Bak bir artı iki üç. O zaman bu mantıkla A N için biz ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? A bir yani A N yerine A bir çarpı R üzeri n eksi bir yazarım. Bak bir ile n eksi biri toplarsam bana neyi verecektir? Yine n'i verecektir. Şimdi bunu söyledikten sonra artık A N'in A bir çarpı R üzeri n eksi bir olduğunu biliyorum. İşte buna ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Genel terim diyeceğiz. Bu benim geometrik dizimin neyiymiş? Genel terimiymiş. Bunu hemen herkes kafasına yazsın. Peki ama diyelim ki şimdi birinci terimi bilirsem böyle yazacağım. Birinci terimi ve ortak çarpanı. Diyelim ki aradan bir şey biliyoruz. Yani A biri değil de A üçü biliyorsun. O zaman da böyle bir kural var. Bakın yine, gene burada P ile n eksi P'nin toplamı n'i verecek size. Gençler buradan biz R'yi çekersek bakın R'nin kuvveti buradaki n eksi P. O zaman ben bunun kuvvetini, kuvveti olduğunu biliyorsam bak A P'yi A N'e, Yani altına yolluyorum, bölüyorum. Sonra kuvvet olduğu için kök, kökün derecesi n eksi p olacak şekilde R'yi buluyorum. Şimdi şununla ilgili bir birkaç tane kısacık örnek vereyim size. Mesela burada A sekizden bahsetsem A bir çarpı R üzeri yedi olacağını anladım. Yani bir ile yedinin toplamı neymiş? sekizmiş. Mesela ben burada A sekizi bu sefer de A üç ile yazsam ne olacak? beş olacak burası. Yani beş ile üçün toplamı neyi verecek bana? sekizi verecek. Hemen bir soru üzerine bunu değerlendirelim. Bana ne diyor? A N pozitif terimli bir geometrik dizi olmak üzere diyor. A üç yedi, A beş kırk dokuz ise A sekiz kaçtır? Şimdi bak A sekizi bulacağım. A sekizi bulmam için bana bir tane dizinin herhangi bir terimi lazım, bir de R lazım. Şimdi şu durumda R'yi bilmiyorum ama R'yi bulabilirim. Şunlardan bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Bak şimdi A beşi yazdım. A üç çarpı R üzeri beşten üçü çıkardım iki veya üç ile ikiyi topladım beş. Bu durumda olmaz mı sevgili arkadaşlar? Bunu yazdım. Bunu söyledikten sonra bak A beş yerine ben kimi yazacağım? kırk dokuzu yazacağım. A üç yerine kimi yazacağım? yediyi yazacağım. R kare diyeceğim. Buradan sadeleştirirsem R karemiz ne olacaktır? yedi olacaktır. R'miz normalde artı eksi kök yedi olurdu. Fakat burada önemli bir kelime var. Diyor ki bana pozitif terim ne olacak diyor. O zaman R için ben ne diyeceğim? Kök yedidir diyeceğim. Bu sorunun birinci aşaması oldu. Şimdi bana diyor ki A sekizi bul diyor. A sekizi bulmam için ne gerekiyor? Bak bir kez daha hatırlatıyorum. Terimlerden biri lazım, bir de R lazım. R'yi buldum. Terimlerden de iki tane terim var zaten. Herhangi birini kullanabilirim. O zaman A sekiz eşittir. Diyelim ki A üçü kullandım. A üç çarpı R üzeri beş olacağını biliyorum. Beraberce yazalım. A üç yerine yediyi yazdım. R yerine ne yazacağım ben? Kök yedi yazacağım. Kök yedinin beşinci kuvveti diyor. Şimdi bunu nasıl yapabilirim? İstersem üslü sayılara geçerim. İstersem köklü sayılardan devam ederim. Bu sefer köklü sayılardan devam etmek istiyorum. Şimdi bu beşi içeri alıyorum. Bak şimdi. Burası ne oldu? yedi üzeri beş oldu. Bu yedi üzeri beşi ben nasıl yazabilirim? yedi üzeri dört çarpı yedi. Neden dört diye yazdım? Çünkü burası karekök ya. Karekökten dışarı çıkartabilmem için buranın bir çift kuvvet olmasını istiyorum. O yüzden böyle yaptım. Şimdi bu nasıl çıkacaktır dışarıya? Şuradaki yedi çarpanı yazdım. Şu nasıl çıkacaktır? yedinin karesi olarak çıkacaktır. Bir de içeride kim kaldı? yedi kaldı. O zaman A sekiz, bak A sekizi arıyordum. yedinin küpü çarpı kök yedi. Yani yedi küp, yedinin küpü çarpı kök yedi. Böyle bu şekilde bulunmuş oldu. Şimdi hemen diğer sorumuza bakalım. Bana diyor ki A artı üç, A eksi üç ve A sonlu bir geometrik dizinin ardışık, ardışık üç terimi ise bu dizinin ortak çarpanını bulunuz. Şimdi bunlar neymiş? Ardışıklarmış bak. Ardışık üç terimmiş. Ve bana neyi soruyor? R'yi soruyor. Biraz önce tanımı verirken ben size ne dedim? Bu eğer bir geometrik dizi ise dedim. Geometrik dizide dedim. E, terimlerin, ardışık terimlerin oranı sabittir dedim. Buna da biz ne diyorduk? Ortak çarpan diyorduk. Buradaki R neymiş? Ortak çarpanmış. Şimdi bunların hangi terim olduğunu bilmiyorum ben.
Ama ardışık olduğunu biliyorum. Peki ne diyordum ben? Sonradan gelen, yani mesela A üçü A ikiye, yani büyük indisliği küçük indisliğe bölüyordum. Sonra A ikiyi A bire bölüyordum. Peki buna göre en büyük olan, indisli en büyük olan hangisidir? A'dır değil mi sevgili arkadaşlar? A'yı ben neye bölebilirim burada? A eksi üçe bölebilirim. Bu bundan sonra geliyor şimdi çünkü, değil mi? Şimdi bak A eksi üçü yazıyorum. Bunu neye böleceğim? A artı üçe böleceğim. İsterseniz bakın kafanız karışmasın diyorsanız bunları siz e, yani şey de verebilirsiniz, isim de verebilirsiniz. Tabii ki bu kesinlikle birinci terim, ikinci terimi falan dememiş. Sadece ardışık üç terim demiş. Ama mesela buna uysun diye bunu düşünme aşamasına yazıyorsun. A bir, A iki, A üç diye de yazabilirsin. Karıştırmamak için, şunu uygularken bir sorun yaşamamak için bunu da yapabilirsiniz. Şimdi bunu söyledikten sonra bak şunu yazdık. Buradan hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. Bir de şu arada, bu arada bunu unutmayın. Bu neye eşit? R'ye eşit. Yani bu oran R'ye, yani ortak çarpana eşit. Neyse şurada ben bir içler dışlar çarpımı yapayım. Ne olur burası? A kare artı üç A. Bak bununla bunu çarptım. Gençler şuraya bakın. Burada da bir tam kare oluşuyor ama ben bir daha yazayım onu gene siz tam görün diye. A eksi üçün tam karesi. Bunu ben eğer açarsam A kare artı üç A bu taraf, bu tarafı açarsam A kare eksi altı A artı dokuz diye bulurum. Kimlere güle güle diyorum? Tabii ki A karelere. Gitti onlar. altı A'yı bu tarafa attım. dokuz A eşittir dokuz oldu. A'yı buradan ne buldum sevgili arkadaşlar? bir diye buldum. Soru bana ne sormuş? Bir A'yı sormamış. Neyi sormuş? R'yi sormuş. Bak bu birinci aşama, öyle düşünün. Şimdi ikinci aşamada ben A'yı yerleştireceğim. Şunu da yerleştireyim. A eksi A eksi, A bölü A eksi üçtü ya. bir eksi bir eksi üçten eksi bir bölü iki diye bunu bulmuş oldum. iki ve yüz yirmi sekiz sayıları arasında on bir terim eklenerek pozitif terimli bir A N geometrik dizisi oluşturuluyor. Bu A N dizisinin genel terimi ne bulunuz diye bir sorumuz var. Şimdi sayılarım neymiş benim? ikiymiş, yüz yirmi sekizmiş. Bunların arasına kaç terim yerleştiriyormuşum? on bir tane terim yerleştiriyormuşum ve burada ne oluşuyormuş? Pozitif terimli bir geometrik dizi oluşuyormuş. Peki beraberce bakalım. Eğer ben bu ilk terime ikiye A bir dersem ve bu arada on bir tane terim varsa, bakın on iki tane terim olacak A yüz yirmi sekize kadar. O zaman yüz yirmi sekizimiz bizim ne olacaktır? A on üç olacaktır. Toplam bu dizide kaç tane terim oldu? on üç tane terim oldu. Şimdi buna göre bakalım. Ben bana ne lazım? Bak genel terim için, genel terim için A N çarpı A bir çarpı R N eksi bir'de. A biri biliyorum iki. Bana ne lazım genel terim için? R lazım, öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Peki ben herhangi iki tane terimi biliyorsam neyi bulabilirim? R'yi bulabilirim. Yani şunu yapabiliriz. A on üç eşittir A bir çarpı R üzeri, bak şimdi on üçten bir çıkardım on iki. on iki ile biri topladım on üç. Bu şekilde yazabilirim. O zaman A on üç yerine neyi yazacağım? yüz yirmi sekiz yazacağım. A bir yerine iki yazacağım. R yerine ne yazacağım sevgili arkadaşlar? Bir şey yazmayacağım. Zaten onu arıyorum. Neyse burası ne oldu? iki üzeri yedi oldu.
Burası ne? iki. R üzeri on iki. iki üzeri altıyı ben buradan ne buldum? R üzeri on iki buldum. Şimdi bana ne lazım? R lazım. R'nin üstünde ne var? on iki var. on ikiden kurtulmak için ne yapabilirim? Her tarafın bir bölü on ikinci kuvvetini alabilirim. Veya kare, kök içerisinde, yani on ikinci dereceden kök derecesiyle kuvvetini e, alabilirim. Ne yapıyorum gençler? Şunu yapıyorum. Hem bunun yani bir bölü on ikinci kuvvetini alıyorum. Hem de bunun bir bölü on ikinci kuvvetini alıyorum. Peki kuvvet aldığım zaman üstler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Yani bak tam gör diye bir daha yazayım ben. iki üzeri altı çarpı bir bölü on iki oluyor bu taraf. Bu taraf ne oluyor? R üzeri on iki çarpı bir bölü on iki oluyor. Yani bunlar gidiyor. Ben buradan R'yi ne buluyorum? iki üzeri bir bölü iki buluyorum. Yani kök iki diye buluyorum R'yi ve buraya yazıyorum. Şimdi bundan sonra bana genel terim lazım. Bak bu sorunun birinci aşaması. İkinci aşamada ben ne yapıyorum? Genel terim için diyorum ki A N için A bir çarpı R üzeri n eksi bir lazımdı diyorum. A bir yerine kimi yazacağım? ikiyi yazacağım. R üzeri n eksi bir. R yerine neyi yazacağım? Kök ikiyi yazacağım. Bunun üzeri n eksi bir. Şimdi bunun şıklarda olma ihtimali az. Bunu ne yapmam lazım? Düzenlemem lazım. Yani önce bir şıklara bakın. Eğer varsa işaretlersiniz. Yoksa ne yapacaksınız? Hemen düzenlemeye girişeceksiniz. Beraberce bakalım. Bak şimdi ikiyi yazdım. Şu iki çarpanı yazdım. Kök ikiyi ben nasıl yazabilirim? Kök iki çarpı kök, kök iki üzeri n çarpı kök iki üzeri eksi bir yazabilirim. Peki bu neye eşittir? Şuradaki kökün derecesini ben bu birin altına, payına yazarsam iki üzeri bir eksi bir bölü iki değil midir? Bak burası ne olur? iki üzeri eksi bir bölü iki olur. Bak bir de burada iki var, görüyor musun? O zaman ikileri ortak tabanda yazarsam üstlerini ne yapacağım? Toplayacağım. Yani bir eksi bir bölü iki olacak. Bir de kim var burada? Kök iki üzeri n var. Onu da yazdım. Şurası ne oluyor? bir bölü iki oluyor. Yani iki üzeri bir bölü iki. Bak burası iki üzeri bir bölü iki. Yani kök iki. Şurası. Bir de kim var? Kök iki üzeri n var. Peki bunları yine bakın tabanlar aynı, görüyorsunuz. Üstleri ben ne yapabilirim böyle bir durumda? Toplayabilirim. Şıklarda bu da olabilir sevgili arkadaşlar. Bakacaksınız, hangisi varsa düzenleyeceksiniz. Genel terim bu şekilde biz bulmuş olduk. Şimdi bir geometrik dizinin ilk n teriminin toplamından bahsedeceğim sizlere. Gençler buraya ben size yazdım. Mesela A bir, A bir değil mi? A ikiyi ben yine A bir cinsinden yazıyorum. A bir çarpı R. Topladım iki verdi. A üç, A bir çarpı R kare. A n'e kadar yazarsam A bir çarpı R üzeri n eksi bir diye yazdım. Şimdi bak bunları ben taraf tarafa topluyorum. Ne yapıyormuşum? Taraf tarafa topluyormuşum. İlk n teriminin toplamını bundan sonra biz ne? Şununla göstereceğiz. İlk n ya S N. S toplam. Peki. Burada yazdım. A bir, A iki, A üç, A N diye bakın buraya kadar yazdım. Eşittirimi yazdım. Taraf tarafa ya bu toplam. Bu tarafta şu terimlerin hepsini topluyorum. A bir, A bir R, A bir R kare görüyorsunuz. Gençler burada hepsinde kim ortak? A bir ortak, görüyor musunuz? O zaman ben burada A bir parantezini alırsam şöyle bir toplam geliyor size.
Şimdi bu toplamı ezbere bileceksiniz sevgili arkadaşlar. Şu toplamın eşiti bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r. Şimdi burada ama dikkat edilmesi gereken şeyler var. Mesela bakın dikkat edin. Mesela sana diyor ki ilk n terimin toplamı diyor. İlk n terimin toplamı diyorsa burada n'e kadar terimleri yazmışım, görüyor musun? Ve S N'de eğer sen direkt bu formülü kullanacaksan A bir çarpı bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r diyeceksin. Yani şuradaki n üst var ya, direkt burada gelecek. Ama şimdi bazı sorularda da mesela şekilli sorularda bizim ilerleyen sorularımızda var. Ee, şekli çiziyorsun ve şu toplamı yazıyorsun yani özetle. Hani direkt böyle değil de formülü direkt kullanmıyorsun. Toplamı yazıp değerlendirmen gerekiyor. Bak dikkat et burada. A bir değil mi? Bak burada yazıyorsun. A bir parantezine almışsın. Burası bir. bir artı R artı R kare artı R üzeri n eksi bire kadar geliyor. Yani sen şuradan eğer uygulayacaksan buradaki R'nin kuvvetinin bir fazlasını alacaksın. Bunu sakın unutma. Çünkü bunu karıştırıyor öğrenciler. Şimdi iki tane soru zaten ben arda arda yazdım. Soruların içerisinde de üzerinde de görmüş olacağız. Bu formülü şu anda ezberleyin gençler. Bir, birkaç kere yazın hatta. Öyle yapalım. Şunu da yazarak yapın. Yani şunları da yazın hepsini. Bir böyle çıkışını da yazın. Ve şu formülü birkaç defa yazarak ezberleyin. A bir çarpı A bir ilk terim unutma. bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Şimdi bir beraberce uygulayalım. Diyor ki bana bir geometrik dizinin diyor ilk beş teriminin toplamı iki yüz kırk iki ve ortak çarpanı bir bölü üç ise bu dizinin ilk terimi kaçtır? Şimdi bak sana neyi vermiş dikkat et. İlk beş teriminin toplamını vermiş. Yani S beşi vermiş. S beş neymiş? iki yüz kırk ikiymiş. Ortak çarpanı yani neyi vermiş? R'yi vermiş. Senden neyi soruyor? A biri soruyor. Aslında çok kolay bir soru değil mi? Direkt bu denklemde yani bu formülde yerleştirerek ben neyi bulabilirim? A biri bulurum. İyice ezberlediniz değil mi bunu? Şu anda bir kez daha tekrarlayın. S N neymiş? A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R. Şimdi buna göre yerleştirelim. Bakın. Öncelikle şey notasyonlarla gösterelim. S beş oldu. N yerine beş yazdım. Buradan bana ne olacak? A bir gelecek. Peki bir eksi R üzeri beş olacak burası. bir eksi R olacak. Bu şekilde olacağını biliyorum. Şimdi S beş yerine artık ben ne yazacağım? iki yüz kırk iki yazacağım. Hemen yazıyorum. iki yüz kırk ikimi yazdım. Peki devam ediyorum. A birimi yazdım. Bakın çiziyorum. biri yazdım. R üzeri beş diyor. Yani bir bölü üç üzeri beş diyor bana. Devam ediyorum. Şimdi şu paydaya geldim. bir eksi bir bölü üç diyor. Peki bir bölü üç üzeri beş bu neye eşittir? birin kuvveti, birin bütün kuvvetleri bire eşitti. Yani bir. Pay kısmı bir. Aşağısı ne? üç üzeri beş. üç üzeri beş nedir gençler? iki yüz kırk üçtür. Peki. Şimdi devam edelim. Bak şimdi bu ifade şu hale geldi. Şunu ben şurada bir kez daha göstereyim. Tekrar bir basamak daha yazmamış olalım. Bak şimdi şuraya bakmanı istiyorum. Burası ne oldu? bir eksi bir bölü iki yüz kırk üç oldu. Bu işlemi yaparsam iki yüz kırk iki bölü ne oldu burası? iki yüz kırk üç oldu. Peki şu aşağıyı da burada yapayım. üçten biri çıkardım. iki bölü üç oldu. Bak şimdi şu var yazacağım. Bir de şu var. Buna göre bakalım. Bak buradan devam ediyorum. iki yüz kırk ikiyi yazdım. A birimi yazdım. Çarpı dedim. Şimdi buraya baktım. iki yüz kırk iki bölü iki yüz kırk üç. Bunu yazdım. Bölü iki bölü üç ya, bunu ters çevirip çarparım. Çarpmaya geçiyorum bölmeyi yaparken. üç bölü iki diye yazıyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi işlemlerimizi yapalım. iki yüz kırk iki ile bir kere iki yüz kırk iki ne oluyor? Bay bay diyoruz, gidiyorlar. Buradaki üç ile iki yüz kırk üç birbirinin zaten katı. Yani bu bunun kuvveti. Burası ne olacaktır? seksen bir olacaktır. Bu durumda ben A biri ne bulurum? Bakın bunları çarparsam yüz altmış sekiz diye A biri bulmuş olurum. Son sorumuza geldik. Beraberce bir okuyalım problemimizi. Ne diyor bize? Diyor ki başlangıçta bir kenarı sekiz santim olan bir karenin, bakın karemiz burada, bir kenarı neymiş? sekiz santimmiş. Kenar orta noktaları birleştirilerek, yani şuraları birleştirerek diyor, yeni bir kare elde ediliyor. Bakın elde etmiş, yeni bir kare çizmiş. Bu işlem toplam sekiz defa devam ettiriliyor diyor. Başlangıçtaki kare ile birlikte oluşan karelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir diye bir sorumuz var sevgili arkadaşlar. Şimdi söylediği şeyleri biz bir basamak basamak yapalım. Bana diyor ki başlangıçta bir kenarı sekiz santim. O zaman şunları dört dört bölüyor bu, öyle değil mi? Peki madem bu bir kare değil mi? Kare ise şurada bir e, dört dört diye yaptıysam burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. Dolayısıyla burası ne olacaktır? dört kök iki olacaktır. Şimdi başlangıçtaki durumuna bir bakalım. Beraberce yazalım buraya. Başlangıçta benim karemin bir kenarı sekiz santimetre kare ise sekizin karesi altmış dört santimetre kare başlangıçtaki benim alanım. Şimdi bunun içerisine bir tane ben ne yapıyorum? Birinci adımda değil mi? Birinci adımda ben bunun içerisine bir kare çiziyorum. Bu karenin bir kenarı ne kadar gençler? dört kök ikidir. Bunun eğer ben karesini alırsam alan için, çünkü bana alandan bahsediyor ya, alan için eğer ben bu birinci adımda bunun karesini alırsam burası ne olacaktır? on altı çarpı ikiden otuz iki diye bulunacaktır. Şimdi gençler bana e, oluşan karelerin alanları toplamı diye sormuş ya başlangıçtan itibaren. Burada bir geometrik, geometrik dizi oluştuğunu şimdi göreceğiz beraberce. Ve bu geometrik dizinin toplamını bulmak için de bana ne lazım olacak? Bir ilk terim lazım olacak, bir de R lazım olacak. Yani ortak fark lazım olacaktır. Şimdi bu sorularda böyle bir sürü çözmenize gerek yok. Bir tane, iki tane, en fazla üç, üç tane çözün ve hemen R'yi bulun. Bakın şimdi beraberce bir R'yi bulalım biz.
R'miz ne olacaktır sevgili arkadaşlar yazarsak eğer? Her zaman neydi? İkinci terimi birinci terime bölüyordum. Yani e, ardışık olacaklardı. Büyük indisli olan terimi küçük indisli olan terime bölecektim. Yani otuz ikiyi neye böleceğim ben burada? altmış dörde böleceğim. Dolayısıyla benim burada R, R ne oldu? bir bölü iki oldu. Şimdi bak ne olacak aslında? Bu sana diyor ki başlangıçta alan altmış dört iken diyor sen bunu diyor, yani bu bir geometrik dizi ya, altmış dördü bir bölü iki ile çarparak bunu bulacaksın diyor. Bak şimdi ikinci adımda o zaman yani yazsak da olur yazmasak da olur ama biz görelim. Şimdi bu sefer ne yapacaksın? Bunu, bu bulduğun ifadeyi bir kez daha bir bölü iki ile ne yapman lazım? Çarpman lazım. Yani bak şu olacaktır buradaki alan. altmış dört çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki olacaktır. Yani altmış dördün bir bölü ikinin altmış dört çarpı bir bölü ikinin karesi olacaktır. Bak birinci adımda altmış dört ile bir bölü ikiyi çarpmıştım. R'yi buldum. Başlangıçta altmış dörttü. bir bölü iki olarak yazdım. İkinci adımda altmış dört ile bir bölü ikinin karesini çarptım. Yani şu birinci adımdaki ifadeyi tekrardan R ile çarptım. Yani bunlar şu ardışık terimler gençler, öyle düşünebilirsiniz. Ve her terimde geometrik dizide ne oluyordu? E, R ile çarpıyorduk biz. Öyle değil mi? Her e, sonra gelen terimde. Peki bana diyor ki sekiz defa yapacaksın diyor. Bak sekiz defa diyor. Devam ettireceksin diyor toplamda diyor. Birinci adımı yaptım, ikinci adımı yaptım. Sekizinci adımda o zaman bu mantıkla bakarsam ne olacaktır burası? altmış dört çarpı bir bölü iki üzeri sekiz olacaktır. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Bak şimdi soruya devam ediyorum. Diyor ki başlangıçtaki kare ile birlikte oluşan karelerin alanları toplamını bul diyor. Şimdi o zaman bak başlangıçta ne var? altmış dört var. Peki. Sonra birinci adımda ne oluşacak? altmış dört çarpı bir bölü iki oluşacak. İkinci adımda altmış dört çarpı bir bölü ikinin neyi ol- olacak gençler? Karesi olacak. Peki sekize kadar gelecek diyor. sekiz kere uygula demişti bana. bir bölü iki üzeri ne oldu burası? sekiz oldu. Şimdi neye benziyor? Şuna benziyor değil mi? Şu ilk yazdığıma benziyor. Bakın burada A bir yerine kim var? altmış dört var. Görüyorsunuz. O zaman ben bunu ne parantezine alayım? altmış dört parantezine alayım. bir artı bir bölü iki artı bir bölü ikinin karesi nokta nokta bir bölü iki üzeri sekiz diye bunu belirttim. Şimdi gençler bakın altmış dördümü yazdım. Bakın bu şu yukarıdakinin aynısı. Size ben bu e, şeylerini anlatırken, geometrik dizinin toplamını anlatırken orada belirtmiştim. Dikkat edeceksiniz demiştim. Eğer demiştim burası eğer şöyle toplam olarak size vermişse demiştim. R'nin üstünün bir fazlasını alacağınızı söylemiştim. Şimdi burada bunu uygulayacağız gençler. Şimdi A birimi yazdım altmış dört. Bölü çizgimi, ana kesrimi çizdim. Birimi yazdım. Çarp eksi dedim. R'miz ne bizim burada? bir bölü iki. bir bölü ikinin dokuzuncu kuvvetinden bahsedeceğim. Çünkü bunun bir fazlası R üzeri n'de hatırlıyorsunuz. sekizin bir fazlası dokuz oldu. bir eksi bir bölü iki diye yazdım. Şimdi işlemimize devam edelim. ee, iki üzeri dokuz nedir sevgili arkadaşlar? beş yüz on ikidir. Yani burası bir bölü beş yüz on iki. bir bölü beş yüz on iki birden çıkartacağım. Bak ne olacaktır? beş yüz on iki eksi bir değil mi burası? Bakın şuraya bakın.
beş yüz on iki eksi birden beş yüz on bir bölü beş yüz on iki olacaktır burası. Şurası nedir sevgili arkadaşlar böyle baktığım zaman? bir bölü ikidir. Şimdi baktığım zaman bak altmış dört var, iki var, beş yüz on iki var. Bunların hepsi ikinin kuvveti. ikinin kuvveti şeklinde bir daha yazmak istiyorum. Bence öyle daha kolay olur. Yani bence işlemde daha rahat ederiz diye düşünüyorum. O yüzden öyle yapayım. altmış dörtü ikinin kuvveti olarak yazarsam nedir? iki üzeri altıdır. Burası ne oldu? Bak şurayı yapmıştık biraz önce. beş yüz on bir bölü beş yüz on iki diyor. beş yüz on iki neydi gençler? iki üzeri dokuzdu. Çarpı bir bölü iki. Şimdi böl, bölmeden dolayı ters çevirip çarpacağım. iki bölü bir oldu. Peki böyle baktığım zaman iki üzeri yedi oluyor. Bak iki üzeri altı, bir daha iki üzeri yedi oldu. Bunların ikisini bununla sadeleştirsem, sadeleştirirsem burası ne olacaktır sevgili arkadaşlar? iki üzeri iki olacaktır. Dolayısıyla benim ifadem beş yüz on bir bölü dört diye çıktı. Gençler umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iş, iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.